Cumhurbaşkanı Erdoğan gıda ürünlerine K D V indirimine gidildiğini açıkladı.
Evet.
Sizce bu indirim raflara yansıdı mı, yansır mı?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz karşılaş?
Yansır. Bence yansır. Bence yansır. Allah hayırlısını yapsın.
İndirimleri görmedim ben. Yansımadığını, yansıdığını görmedim. Her şey yine aynı fiyatta. Bakıyorum aynı fiyatta. İndirim yok. Abi adamda bakkalcı hiçbir şey yok. İndirim yok şu anda. Yani indirim yok.
Sergi gezer gibi marketi, pazarı geziyoruz. Aynen öyle. Hiçbir şey alamadık.
Bak geldim bir turp aldım. Ha görsün görsün bir turp. Cüzdanı da gösterin durun. Utansınlar utansınlar. Bak. Çek. Çek çek çek. İki lira bile utansınlar.
Şu an yansımadı da bekliyoruz yansımasını. E, onların da kendine göre şey var. İşte biz mal aldık. İndirim şey elimizdeki mal bitmeden indiremeyiz falan diye de. İnşallah olur.
Evet, evet, evet. Yani çünkü e, daha önceden diyelim ki bak şimdi bakıyorum ben böyle fiyatlara bakıyorum. E, yani on lira birden düştü yani on on beş lira birden düştü yani yüzde sekizden bire düştü. Onun için yani ben e, bakıyorum böyle e, almıyorum ama bakıyorum yani bütün şeylere bakıyorum böyle. Patlıcan otuz liraydı. otuz beşe kadar çıktı. Şimdi bakıyorum yirmi lira. Mesela diyelim ki salata şu anda yirmi beş liraydı. Şu anda on yedi on sekiz liraya düşmüş. Ee, brokoliler mesela önceden vardı yirmi beş yine otuz liraydı. Mesela Güzeltepe'de de şimdi de bakıyorum buraya. otuz liradan aşağı yoktu. Şimdi bak düştü on dokuz yirmiye düşmüş brokoliler. Yani hep öyle dikkatimi çekiyor. Bakıyorum böyle. Mahsus geziyorum hani bakayım fiyatları öyle şey yapayım. Gerçekten de yani düştü yani.
Yansımadı. Bende videosu da var, hatta sabahleyin indirdim haberlerden. Hani bir koli yumurta her yerde otuz sekiz doksan, otuz sekiz doksan, yüz bir Şok, Migros otuz sekiz doksan. Ertesi günü K D V açıklandı. kırk beş yedi yüze çıktı. Sonra kırk ikiye indi. Hiç indirim olmamış olsa yumurtayı biz otuz sekizden alacaktık. kırk yediye düşüp kırk ikiden almaya aldık. Yani K D V yansımadı. Mesela etin K D V'si hala yüzde on sekiz.
Hani K D V düştü, düşmedi. Yani yüzde yedi, yani yüz lirada yedi lira çok büyük büyük bir rakam değil ama e, marketlerin ya oyunu ya devlet buna yetişemiyor.
Yani yansıyacak, hani yüzde sekiz indirim oldu ama hiç raflarda öyle bir şey yok. Markette de fiyatlar aynı. Bir bebe bezi olmuş, dünyanın parası olmuş. Bir yiyecek alıyorsun yine dünyanın parası olmuş. Hiçbir şey indirim, indirim olacağını pek düşünmüyorum, sanmıyorum da. Hani denetleyecek falan diyorlar ama ne, ne derece denetlediğini onu da bilmiyorum ama pek sanmıyorum ben.
Oldu da bize yansımadı ki. Bize yansımadı ki bu olaylar. Bize yansıması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani bayanlar mesela buraya geliyorlar. Kadınlar kendilerinden duyuyorum ben. iki yüz milyon, iki yüz elli milyona torbaları dolduruyorlar. Şimdi dolduramıyorlar. Bir salatayı soruyorlar. yirmi iki yirmi üç milyon olmuş bildiğimiz salata. Bak karşıda mesela yumurta var. kırk beş milyondan başlıyor. kırk milyondan başlıyor. Çoluk çocuğunu nasıl geçindirecek? Bu insanların çoğu da kirada burada oturan Nurtepe'dekilere.
Hiç yansımadı. Aynı gidiyor. Pahalı pahalı düşmedi. Hiçbiri düşmedi. Ama öyle diyorlar.
Vallahi pek bir şey anlamadım ben. Bazılarına yansımış ama bazılarına yansımamış.
Millet sadece haberlerde kandırıyorlar. Millet marketlere gidiyor, aynı fiyat.
Yani
Yerine göre yavrum be. Yerine göre inen de var, inmeyen de var yani.
Şöyle biraz üstüne eklemişler, sonradan indirmişler. <laughs> Öyle. Yani mesela sana yağını aldık.
Öyle.
Ee, daha öncesinde altılı paketler olarak vardı. Altılı paketleri yirmi beş liraya satılıyordu. Şu anda altmış lira civarında. Ha, bu markette değil ama diğer marketlerle de o şekilde.
Hepsinde De aynı yani. Hepsinde de, çoğunda da aynı.
de öyle Biraz fiyatları böyle çıkartmışlar. Şimdi <laughs> onun üzerinden indirdik diye şey yapıyorlar.
İndirildi, evet. Yani.
Yani aslında devletimiz sağ olsun yapıyor bize bir şeyler, yardımcı olmaya çalışıyor ama maalesef ortamın hali.
Evet. İnsanlarımız çıkarcı.
şey yok.
İnsanlarımız çıkarcı.
Hiçbir şey yansımamış, artı üstüne koymuşlar. Bak hiçbir şey almadan geri çıktım. Ya bunlar insanların aklıyla oynuyorlar. Resmen insanları böyle yiyorlar, bitiriyorlar yani. Eve götürecek bir çeşit bir şey alamıyoruz. Yok böyle bir hayat ya.
Allah hiçbir değişiklik yok. Yansısa da üç lira beş lira kadar bir şey yansımış hani. Yansıyor diyorlar, daha çok pahalılık var şu anda.
Aynı de hiçbir şey yoktu.